Baharatlar bir dünyadır. Mesela acı biber yakar diyoruz değil mi? Isırgan dalar diyoruz. Elektrik çarpar diyoruz. Soğan sarımsak yakar diyoruz. Bakın hep çarpma, dalama, yakma. Hep enerji bunlar. İşte bir soğan çok önemli bir şey. Yani bir soğanla siz işte yüzünüzü, cildinizi bembeyaz yapabilirsiniz. Pırıl pırıl yapabilirsiniz.
Kokuya ne yapacağız?
O hiçbir kokusu yoktur soğanın. Kaynatıyorsunuz, için. Bir litre suya bir tane baş soğan koyup için bakalım ne oluyor. Kabuğuyla koyun. Ben bunu 5 senedir anlatıyorum. Her konferansımda kocaman bir soğan. Bakın 5 yıldır.
Evet.
Bu soğanı kaynatın için cildinizden saçınızın dökülmesine. Genç kızlarımızın sivilceleri var şimdi. İltihapları var çok mesela şimdi kızlarımızın. Çok miyom kistleri var. Mide rahatsızlıkları var. İşte bunların hepsinin şifası soğandır mesela. Sarımsaktır. Çok önemli. Saçın sarımsak yağı saçın birebir ilacıdır yani. Isırgan saçın birebir ilacıdır yani. Çam yağı saçın birebir ilacıdır. Çam yağı, ısırgan yağı, sarımsak yağını karıştırın, saçınıza sürün. 20 günde dökülmesi duracak, çıkacaktır. Bunlar bilimseldir, ortaya konulmuştur.
Çam yağı,
Konulmuştur. Çam yağı, ısırgan yağı, sarımsak yağı.
soğan.
Bunlar çok ciddi formüller mesela. Mesela bizim saç bakım yağımız var. 3 ay içinde saçını çıkacaktır.
Saç çıkana kadar kimse yanınıza yanaşamayacak yani.
Kesinlikle hiçbir kokusu yoktur. Mesela ben şu anda topluma bir müjde vermek istiyorum. Artık toplumumuzda biz Avrupa Birliği'ne girecekken işte Avrupa'da reform ağızlar var, bu bitki ilaçlarının satıldığı. Artık bitkiler önemli de aktarlarda ama bunları nereden toplamış, ne zaman toplamış, kim toplamış, nasıl üretmiş, acaba etken maddeleri içinde var mı? Acaba bunların tohumları hibrit miydi, dölsüz tohum muydu, kim biliyor? İşte bunun için biz radyestezi metodumuzla mesela bir sarımsağın hapını yaptık. Mesela bir alıç kalp için idealdir. Bir alıç dağlarda durur, hiç kimse toplamaz. Sarı kırmızı alıçtır, iplere dizilir. İşte bunlar kalbin ilacıdır mesela. İlk defa yine kişniş. Mesela bir aft, ağzınızdaki yaralar, behçet. Bunun ilacı kişniştir. Çok önemli. Kişniş maydanoz gibidir, yesinler. Tabi tohumunu kullanacaklarsa tohumunu bir bardak suya bir çay kaşığı koyup kaynar suda tohumuyla beraber içsinler. Ama gerek yok, artık kaplarını ürettik bunların hepsinin. Kanuni ruhsatlı ürünler var. Merdiven altı işlerle insanlar meşgul olmasın diye buradan söylemek istiyoruz.